Bugün sizlere gökyüzünün cesur hükümdarları kartalların hayatlarından bahsetmek istiyorum. Kartallar, özgürlüğün ve gücün sembolü olarak bilinirler. Onların yükseklerde süzülüşünü izlemek, bizlere sınırsızlığın ve yüceliğin ne demek olduğunu hatırlatır. Kartalların yaşamları zorluklarla dolu olmasına rağmen onlar her daim göğe yükselmeyi başarırlar. Yavrularını yüksek kayalıklarda büyütür, onlara avlanmayı ve hayatta kalmayı öğretirler. Bir kartalın güçlü pençesi, kıvrık gagası ona yarar sağlayan üstün özelliklerindendir. Bu pençeler avı öyle bir kavrar ki avın kurtulma şansı neredeyse yoktur. Bir kartalın gözleri onun en büyük silahıdır. Kilometrelerce uzaktaki bir avı bile rahatlıkla görebilirler. Bu muhteşem yaratıklar bize azim ve kararlılığın önemini öğretir. Onlar hayatın zorluklarına karşı koymanın ve hedeflerimize ulaşmanın mümkün olduğunu kanıtlarlar. Bugün göğün cesur kralı kartalların bir hikayesini paylaşmak için buradayım. Kartallar sadece güç ve özgürlüğün değil, aynı zamanda azmin ve dayanıklılığın da simgesidir. Onların gökyüzünde süzülüşü bize sınırların ötesine geçmenin mümkün olduğunu gösterir. Efsaneye göre kartallar yaklaşık 70 yıl yaşayabilirler. Ancak bu uzun ömrü elde etmek için 40 yaşlarına geldiklerinde zorlu bir kararla yüzleşirler. Kartallar yaşlandıkça pençeleri sertleşir ve avlarını tutamaz hale gelir. Gagaları uzar ve avını yiyemez hale gelir. Kanatları ve tüyleri ağırlaşır ve uçmaları zorlaşır. Bu durumda kartalın iki seçeneği vardır. Ya ölümü kabul edecektir ya da acılı ve zorlu bir yeniden doğuş sürecine girecektir. Yeniden doğuş süreci, kartalın yüksek bir dağa uçup uygun bir yere yuva yapmasını ve gagasını kayaya vurarak düşürmesini gerektirir. Yeni bir gaga çıktığında kartal pençelerini de yeniler ve eski tüylerini yolup atar. Bu süreç günlerce sürer ve tamamlandığında kartal yenilenmiş bedeniyle 30 yıl daha eskisinden daha güçlü bir şekilde yaşayabilir. Bu efsane bize değişimin zorluğunu ve yenilenmenin gücünü hatırlatır. Kartalın yeniden doğuşu, yaşamın zorluklarına karşı direnç göstermenin ve kendimizi yenilemenin önemini vurgular. Bu efsane birçok insan için ilham ve motivasyon kaynağı olmuştur ve hayatın çeşitli dönemlerinde karşılaştığımız zorluklarla başa çıkma ve kendimizi geliştirme süreçlerine benzetilir. Kartallar gibi bizler de engelleri aşabilir, hedeflerimize doğru yükselebiliriz. Kendi yaşamımızda sık sık bir yeniden doğuş süreci yaşamak zorunda kalırız. Zafer uçuşunu sürdürmek için bize acı veren eski alışkanlıklarımızdan, geleneklerimizden ve anılarımızdan kurtulmak zorundayız. Ancak geçmişin gereksiz safrasından kurtulduğumuzda Deneyimlerimizin, yeniden doğuşumuzun getireceği olağanüstü sonuçlardan tam olarak yararlanabiliriz. Kartalların hayatları bizlere ilham verir ve hayallerimizi gerçekleştirmek için gerekli cesareti bulmamıza yardımcı olur. Onların gökyüzündeki dansı, özgürlüğün ve bağımsızlığın bir simgesidir. Ve unutmayın, her birimiz içimizde bir kartalın ruhunu taşıyoruz. Yeter ki gökyüzüne yükselmek için kanatlarımızı açalım.